Deniz Feneri Hikayesi. Eğitim filosuna bağlı bir savaş gemisi fırtınalı bir havada gece karanlığında yol alıyordu. Yer yer sis de vardı ve görüş alanı dardı. Bu nedenle geminin komutanı da köprüdeydi. Bütün faaliyetleri denetliyordu. Köprünün iskele tarafında gözetleme yerinde nöbetçi haber verdi. Işık sancak tarafında. Komutan seslendi. Dümdüz bize doğru mu ilerliyor yoksa kıça doğru mu ilerliyor? Nöbetçi cevap verdi. Dümdüz bize doğru ilerliyor komutanım. Bu tehlikeli bir çarpışma noktası. Üzerimize olduğumuzu anlamına geliyor. Komutan nöbetçiye emir verdi. Gemiye mesaj gönder, çarpışma ortasındayız. Rotanızı 20 derece değiştirmenizi öneriyoruz. Karşıdan şu sinyal geldi. Sizin rotanız 20 derece değiştirmeniz önerilir. Komutan, mesaj gönder. Ben komutanım. Rotayı 20 derece değiştirin. Karşıdaki, ben deniz onbaşıyım. Sizin rotanızı 20 derece değiştirmeniz daha iyi olur, diye yanıtladı. Komutan iyice öfkelenmişti. Hırsla emretti. Mesaj gönder. Ben bir savaş gemisiyim. Rotanızı 20 derece değiştirin. Karşıdaki ışıklar işaret verdi. Ben bir deniz feneriyim. Savaş gemisi rotanızı değiştirildi. Deniz fenerine dümdüz ilerleyen savaş gemisinin komutanı gibi bazen hayatta ön yargılarımız, kibirlerimiz, sisler gibi dar görüş açımız doğru kararlar almamızı engeller. Sonuna kadar deniz fenerine ilerleyen savaş gemisi gibi kafamızın dikine gitmek dönüşü olmayan sonuçlara yol açabilir. Geç olmadan bazen doğru olan hayatta da rotayı değiştirmektir.